Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Schoolboy Runaway oynuyoruz. Ama ne oluyor? Rusça oynayacağız arkadaşlar. Rusçayı nasıl yapıyoruz? Hemen ayarlara girer misin? Ayarlara gireceğiz. Ondan sonra şu English'e gir. P C C K N N'ye gir. Ne demek olduğunu bilmiyorum. Kesinlikle Rusça yazıyordur. Arkadaşlar girdik, tamam mı? Tamam. Şimdi Rusçadayız. Arkadaşlar İnşallah paspaslanmayız. Paspas diyeceğim ben buna. Şimdi ilk önce giriyoruz. Babamın ne dediğini bile bilmiyorum arkadaşlar. Araba anahtarı bulduk. Güzel. Güzel. Oyunu Rusça oynayacağız. Ama hiçbir şey bilmiyorum. Babam her an tuvalete gelip olabilir. Yani gelmiş gelebilir. Burada ne var? Ampul var. Ampul çok kötü yerde arkadaşlar. O zaman burada şurada tornavida yoktur. İlk önce annemizi bir dışarı göndereceğiz. İdu idu. Evet anne. Ne dediğini bilmiyorum. Galiba I coming diyorsun. Of. Aç. Annem geliyor. Annem geliyor. Annem geliyor. Kapat. Kapat. Annem ne dedi şu anda bilmiyorum. Çiçek mi sulayacak onu bilmiyorum. Çiçek sulayacak galiba. Bak ben Rusça mı biliyorum abi? Arkadaşlar ben galiba Rusça biliyorum. Babam bir şeye gider. Ben Rusça biliyorum, aferin bana. Aa, nasıl bildim? Hadi çabuk. Kadın gelecek. Hadi kadın gelecek.
Нужно срочно вернуться в комнату.
Her şeyi hiçbir şey unutmadım. Well mi dedi? Well dedi galiba. Şu anda was someone here diyor değil mi?
Ne dedi ben de bilmiyorum. Ne dedi ben de bilmiyorum arkadaşlar ya. Rus birisi izliyorsa burayı şu anda bana söylesin abi ya. Ne dediğini bilmiyorum. Babam enocho minat gibi bir şey dedi arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Beni mi arıyorlar şu anda? Bitmiş. Ben bunu hemen şeye vereyim. Doğru ya. Doğru ya. Benim kafa gitti. Tekrar şeye basalım. Babam tuvalete gidecek değil mi? Gitti değil mi? Gitti gitti. Ya Rusça bilmiyorum ki abi. İngilizce olsa tamam. Babacım git. Gitmiş abi ya. Gitmiş abi. Yakalandım. Yakalandım diye korktum. Nasıl bildim ben ya? Rusça mı biliyorum ben ya? Çıldıracağım. Galiba çok Schoolboy Runaway oynadığım için olabilir arkadaşlar. Abi ya. Rusça biliyor muyum bilmiyor muyum? Onu da karar vermem gerekiyor. O zaman ben o zaman her zaman Rusça oynayayım bu oyunu. Rusça daha iyi biliyorum. Hadi ya. Şu an neyi bekliyorum ben de bilmiyorum. Ha, babam Mumbling'de. Orada Mumbling yazıyor şu anda biliyorum. Ne dediğini de ben bilmiyorum. Mox ho ne demek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geliyor. Kapat şunu. Heh. Uy, hay. Ne oldu? Öm öm dedi. Şu müzik şu olsun. Şöyle olsun. Heh.
Babam pas mı istiyor? Şu anda ben de bilmiyorum. Ayağa kalkmayayım, ne olur ne olmaz. Şimdi koş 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 koş. Koş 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 koş. Ampulü alacağız şimdi arkadaşlar. Annem nerede? Annem nerede? Beni mi arıyorlar? Beni mi arıyorlar? Annem nerede? Bir fikrim bile yok. Annem halen yok. Neredesin anneciğim ya? Annem nerede? Şu anda fikrim yok. Ya anne. Neredesin? Hayır ya. Şey çıkmış. Oh, iyi ki de bu yer var arkadaşlar ya. Yokum işte anne ya. Saçma saçma kelimeler söyleme. Anne yokum işte. Allah Allah. Belki su içmeye gitmişimdir. Ne olacak ya? Suda mı içmeyeyim? Neredesin? Anne baba. Babama iyi ki de haber vermesin yani. Ne? Şu anda hiçbir şey bilmiyorum. Yazı neyse ki İngilizce olsaydı. İngilizceden bir şey biliyorduk ya. Çıkayım mı? Gerilim müziği. Her şey bitmiş.
Baba gram bir şey anlamıyorum ya. Annem girdi. Annemin mesai, evet. Annem bunu açık. Babama söylemesin şu anda, ben şey alacağım çünkü. Babamın iki de babamın haberi yok değil mi? Bir şey görev. Ne düştü?
Стой, гад! Попался!
Ah. Paspaslandık arkadaşlar, ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar bitirdim ben. Ya ay, babamın nasıl haberi olabilir arkadaşlar bundan ya? Babamın nasıl haberi olabilir bundan? Hemen şöyle şunu şuradan gir, şuraya şunu aç. Şunu aç, şunu aç. Ampulü al, şunu kapat. Şunu ayağa kalk. Şunu kapat, şunu al. Şunu aç. Şunu tak. Şunu aç. Şunu tak, şunu aç. Heh. Şimdi bir vida buldum. Başka bir şey yok mu ya? Bir şu var. Şunu da alak. Hı, hı. Evet. Babam mumling deme ya. Baba, anne ya. Arkadaşlar durun, bayram da doğru ya. Bayram geçti ama anne çocuklar geldi ya. Bayram şekeri istiyorlar. Ne ünlüsün anne ya.
Dur. Oradan çıkacaktım ama şu kapıda değil. Durun. Böyle zili çaldığında telefonum Nokia'ya dönüşüyor. Arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ve arkadaşlar ve bu son olsun, bitiyor.